Değişik T V sunucular, yenilebilir beyinler ve gerçekten harika rock müziği. Zombi kıyameti ve mücadele araçları yeni videomuzda. Kes şunu. Asla. Birisi geldi. Size bir teslimat var. Pizza harika. Ne? Acil haberler. Bilinmeyen yeni bir virüs inanılmaz bir hızla gezegenin her yerine yayılıyor. Sokaklarda zombiler dolaşıyor. Evi terk etmeyin lütfen. Vay be. Vay canına. Zombiler çok ama çok tehlikeliler. Şimdi ne yapacağız? Bir fikrim yok. Evet. Sakinleşmeliyiz. Suzy, hiçbir şeyden korkma. Ben buradayım. Hadi gidelim. Şişeyi alıp boynunu kestik. Sonra alt kısmını keselim. Ortasını böyle şekilde keselim. İğne ile küçük delikler açıyoruz. Onlara ip geçirin. Üstümüze zombi ısırıklarına karşı koruma giyiyoruz ve ipleri bağlıyoruz. Savaşmaya hazırım. Ben de. Ne? Ben de savunma yaptım. Hmm, tamam, iyi oldu. Zombiler korkun bizden. Suzy ve Ted geliyor. Beyin. Beyin verin bana. Beni takip et.
Oh hayır. Öf. Korkuyorum, korkuyorum. Bekle. Bir fikir. Koşu zamanı. Evet, başardım. Kesin mi? İşe yarar mı? Evet, merak etme. Beyin. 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 Plan işe yaramadı. Hiçbir şeyi çözemiyorsun. Tabii ki. Ben buldum. Bir tane de muz. Artık onları yiyemiyorum. Lütfen Suzy, bu kadar yeter mi? Kendini topla çabuk. Oh hayır. Muzları çok seviyorum. Muzlardan nefret ederim. Oley, işe yaradı. Harika, çok iyisin. Oy. Ne oldu? Yine açım.
What?
Gerçekten mi? Hadi ama. Hadi, hadi ama en azından bir çalışan kanal. Zombilerden haberler mi? Zombi Titanic. Çok sıkıcı. Ah. Ah, bu sadece aç Suzy. Buldum. İşte bu bir ses. Zombi, zombiler. Yuttu. Korktun mu? Sakin ol. Sadece şaka yapıyordum. Alarm hazır.
Bu kim? Marilyn Manson mı? Beyin, beyin, beyin. Harika bir şarkı. Beyin. Hadi, hadi. Hadi, beyin. Ne? Rüya mıydı? Of ya. Suzy nerede? Suzy bir zombi oldu mu? Suzy. Ne? Ama, ama ne yiyorsun? Aa, şu mu? Bak. Kekleri alıp tabağa dolduruyoruz. Eziyoruz. Yoğunlaştırmış süt ekleyin. Çilek reçeli. Karıştıralım. Elde edilen karışımı başka bir tabağa kaydırıyoruz. Ve istenen şekli veriyoruz. Mutfak sakızını kesin. İnce şeritler halinde yuvarlayın. Ve karışımımızı süsleyin. Üstüne biraz çilek reçeli ekleyin. Tatlı beyin hazır. Ted, denesene. Hayır. Peki nasıl istersen. Sokakta neler oluyor? Bu asla bitmeyecek. Ben de zombilerden bıktım. Ted. Ne oldu? Parlak bir fikir buldum. Evet. Beyin. Beyin. Evet, yakalandılar. Bir tane daha. Beyin. Hayır, ben diyet yapıyorum.
Oh hayır, evimize yaklaşıyorlar. Bir şeyler yapmalıyız. Ne yapıyorsun? Gergin olduğum zaman yiyorum ben. Tabii ya. Bir saniye bekle, kıpırdama. Bir yere gitme. Tamam. Buzdolabı burada zaten. İşte gizli silah. Gizli bir silahım mı var? Harika. Ne var orada? Çabuk aç. Twister. Ee, şimdi göstereceğim. Yakalandılar. Vay canına, işe yaradı. Ne? Alarmımız. Al bakalım. Neden? Çamaşır yıkama zamanı değil. Şişeleri bağla. Anlaşıldı. Çorapları al. İçine soğan koyalım. Hazırım. Ben de. Zombi soğanların çekimi al. İşte böyle. Git buradan. Evet. Evet, zombiler yakalandı. Çak ver sizi. Ne ne ağlıyorsun? Beyin. Hepsi soğan yüzünden. Suzy, aferin sana. Sıkıntıdan uzak durun. Challenge başlıyor.
What?
Jess'in elinde ne var? Çocuklar, kurallar basit. Kim daha iyi çizecek o hediyeni alacak. Lily elinden geleni yapıyor. Sadece çılgınca bir hızla çizer. Öyle yapıyor ki kağıt dumanlandı. Dikkat et, yoksa itfaiyeci aramak zorunda oluruz. Zak da katılmak istiyor ama kalem almak o kadar da kolay değil. Emma ise başka bir yol buldu. Herkes çizim yaparken bir şeyler inşa ediyor.
Bakalım.
Okay.
Vay be, Lily de ne güzel olmuş. Zak, bu eski bir şey. Ama Emma da çok doğal. Bu bir telefon kutusu. Ve Lily kazandı. Ödülü alsın. Ama Lily'ye yeterli beceri yetmedi. Sadece çizim yapmaya çalışmalısın, anladın mı aptalcık? Bir sonraki roundu başlıyoruz. Aa, çanta. İlginç. Ve içinde buna inanamayacaksınız. Altın külçe. Gözlerinize dikkat edin arkadaşlar, böyle daha iyi. Bu turda gözleriniz kapalı olacak. Fırçaları alın ve başlayın. Çocukların nasıl çizdiğini izleyin. Evet, bazıları biraz lekelendi ama sorun değil. Her sanatçının kendi tarzı olduğunu unutmayın.
<laughs>
Ama Zak galiba hile yapıyor. Bu hiç adil değil. Resimleri değiştirdi.
Uh, stop.
Ve Jess bunu fark etmedi. Bakalım şimdi kim kazanacak? Gerçekten kurnaz Zak mı?
Hmm?
Evet, bu sefer seçim o kadar da zor değil. Tabii ki Zak kazandı. Onun için mutlu musun? Evet, altınları alsın. Ama onu nasıl değiştirdi? Gerçek bir zengin oldu. Sürpriz!
Uh?
Ne var orada? Of, Jess, ciddi misin?
Oh,
Çok iğrenç. Kimse bunu mükemmel bir şekilde çizmek istemiyor. Bu yüzden kızlar renkli kalemleri çabukça alıyorlar. Zak sana kahverengi. Jess şaka yapıyor. Alnına tuvalet kağıdı geldi. Yani bu bir kaza değil. Challenge'ı daha ilginç hale getirmenin bir yolu.
Oh,
Bu arada Zak gerçekten iyi gidiyor.
Uh-uh.
Kazananın kim olduğunu öğrenelim mi? Lily kesinlikle zorlamadan kendini. Emma evet, güzel çiçekler. Ve Zak'ın da ilginç ama oldukça gerçekçi bir resmi var. Evet, herkes şunun kimin alacağını biliyor mu?
Zak yakala. Zak dehşete kapıldı.
What?
Rahatlayın ya, sadece bir oyuncak. Hmm, Skittles seviyor musun? Ve en iyisi özellikle Skittles çok fazla olduğunda harika. Ve görev hala aynı. Çizmek ve kazanmak. Hadi gidelim. Emma şeker çizmek için nasıl süper bir yol buldu? Zak şokta.
Wow!
Lily ise basit ama etkili bir yol buldu. Sadece parmaklarıyla çiziyor. Ne oldu, gösterelim mi?
Uh?
Tüm çizimler ödüle layık görünüyor. Peki o zaman hepinizi alın. Vay canına, Jess şaka yapmıyor.
Huh? No.
Korkunçtu. Ama çok fazla şeker olması çok iyi. Kesinlikle herkes için yeterli. Kelimenin tam anlamıyla ileriyoruz. Ne bu geldi? Evet, çok fazla patlamış mısır. Tamam, çizin. Ama Jess her zamanki gibi şaka yapmak istiyor. Evet, bu patlamış mısır yağmuru biraz rahatsız edici değil mi? Çok zor çizmek.
Oh.
Zack kolay yol seçti. Yemek yemeye karar verdi. Emma ise sakin sakin istediğini yapmak istiyor. Şemsiye iyi çalıştı. Ve Emma'nın muhteşem bir resmi var. Ne kadar detaylı. Lily bu ne böyle? Hiç benzemiyor. Sakın göstereceği bir şey yok. Emma tebrikler. Adil bir zafer. Şimdi bol bol patlamış mısır var. Evet, çocuklara da biraz verirsin. Ve bu arada eğlenceli bir şey icat ettiler. Şimdi Jess'e bir şaka yapacaklar. E yani böyle de olur.
Hadi ama sıkılmayın. Bu arada markalı çanta var şurada.
What?
Galiba Lily markalar için çıldırıyor. Çocuklar onu anlamaz neyse. Lily elinden geleni yapıyor. Ama yine de kötü gidiyor. Ve Zack hiç çaba göstermiyor ve harika bir çizim yapıyor. Nasıl böyle? Lily çantayı o kadar çok istiyor ki her şey yapacak. Acaba hile yapabilir mi? Resimleri gösterin çocuklar. Oo Lily, ne kadar hile yapmaya çalışsan da daha iyi çizemeyeceksin. Zack'ın resmi çok güzel. Hey çocuklar, kavga iyi bir şey değildir. Ama perişan bir çanta çıkıyor. Ama Lily her haliyle onu seviyor. Çok mutlu. Evet, biz anlayamayız onu. Ne var ya, sadece çok acı bibercik.
Oh man!
Neden bu kadar korktun?
Hmm.
Kesin mi istemiyorsunuz? Ya tamam ya, yine de çizmek zorundasınız.
What?
Zack biraz fazla endişeli. Ama kızlar çiziyorlar bile. Ama sanırım Zack bir şeyleri düşündü.
Ah.
Bir bakalım.
Ooh.
Oh, yanlışlıkla resmin üzerine su döktü.
Ooh.
Şanssızlık.
Wow. Uh, what?
Ama hile başarısız oldu. Hilenin büyülü olduğunu ortaya çıktı. Bu yüzden Zack kaybettin. Bu biberi kim yiyecektir biliyoruz artık. Zack, kabullen. Kabullen artık. İşte biberi ısırıyor ve tepkisini biliyoruz. Çok acı. Oh, bu acı tat. Korkunç resmen. Zavallı Zack. Bu inanılmaz videoyu sevdin mi? Ve bizim komik anlar biraz daha güldürecek seni. Bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşın.